Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet. Haza kelamuhul muvafiku li zahiril metni fi ennel muraccihat ve sifatil müçtehidi tarikun lidelailil icmaliyye elleti bena aleyhi ma lem yusbak ileyhi kema kâle min iskatiha min tarifel usul. Mahalli şerhinden buraya gelmiştik. Haza yani eyl meskur min iddiai hazil umurul erbaati mutakaddimeti. Şimdi İmam Subki dört şey iddia etmişti. Ee, işte bu dört şeyi iddia etmesi haza kelamuhu, yani İmam Subki'nin e, kelamıdır diyor. Yani kelamı kelamul musannif ki İmam Subki'dir. O kelam ki el muvafiku li zahiril metni, metnin zahirine muvafıktır. E diyor niye zahirül metin demiş? E diyor orada tevil yapabiliriz. Orada bir e, şey takdir edebiliriz. Mudafı bir mudaf takdir edersek cüz'iyat diye, o zaman cumhurun görüşüne muvafık olur. Haza kelamuhu el muvafiku li zahiril metni. Yani metnin zahirine göre öyledir. Ama ben metni tevil edersek o zaman cumhurun görüşüne muvafık olur. Neye muvafıktır? Fi ennel mureccihat ve sifatil müçtehid. Müreccihatlar, o müçtehidin sıfatları tarikun li delail icmaliyeti. Evet. Zaten İmam Sübki de bunu iddia ediyor. Diyor ki müreccihatlar, ondan sonra müçtehidin sıfatları icmali delillerin neydir? Tarikidir yani. Elleti bena aleyhi, bena yani musannif aleyhi, e, bu kelam üzerine metni ne yapmıştır? Kelam üzerine bina etmiştir. Malem yusbak ileyhi. Yani kendine önce hiç kimsenin yapmadığı bir şey yapmış. Kema kâle yani fi men'il mevâna. Men'il mevâna adı kitabında da öyle demişti. O da söylemiş zaten bunu. O ma nedir? Min iskatiha, bu müreccahatları ve sıfat-ı müştedi iskat etmiş. Min tarifel usul. Usulün iki tarifi. Hem cumhura göre e, kendine göre e, ne yapmışlar? İskat etmişler. Yani usulün tarifinde mesela İmam Subki usulü tarif ederken ne demişti? Usulul fıkhi delailül fıkhil icmaliyetü demişti. Bak orada e, mesela müreccahatlardan bahsetmedi ya da müşteri sıfatlarını söylemedi.
Ve ente habirun, işte şimdi bu İmam Mahalli musannif üzerine şimdi bazı itirazları ne yapacak? Ee, şey yapacak, söyleyecek. Evet. Ve ente habir mimma tekaddeme, ki o mimma tekaddeme yani demiş ki ve bil müreccihati, ondan sonra ve bil müreccihati demişti. Ve bi sıfatı müçtehidi demişti. Yani bu sen diyor bunlardan bunların sebebiyle şu oldun, haberdar oldun. Ve ente habirun, sen haberdarsın mimma tekaddeme, geçmişten. Yani ben geçmişte sana bazı şeyleri ne yaptım? Söyledim. İşte sen bunlardan dolayı biliyorsun. Ne biliyorsun? Bi enneha bu bi enneha bu müreccihatlar bir de müçtehidin sıfatları tarikul lidelali tafsiliyeti ediyor. Bak şimdi musannif diyor ki bunlar icmali delillerin tarikidir ama musan, e, mahalli diyor ki bunlar tafsili delillerin tarikidir. Evet. E peki madem bu müreccahatlar, müçtehidin sıfatları tafsili delillerin tariki ise e, musannif niye icmali delillerin tariki demiş? Şimdi onu diyor. Ve keenne zalike, yani bu e, icmali delillerin tariki demesi sera ileyhi musannif'e sirayet etmiş. Yani musannif böyle zannetmiş. Neden zannetmiş? Min kevni tafsiliyeti cüz'iyyati icmaliyeti. E demek ki bu tafsili deliller icmali delillerin bir cüzüdür, bir parçasıdır. Ondan sonra o zaman cüz'e e, tarik olan külle de tarik olur diye ne yapmış? Böyle bir zan yapmış ve bundan dolayı böyle demiş. Ama vahu mundafi'un, ama bu onun bu e, zannet, zannı e, diyor e, yanlıştır. Bu bu zannettiği şey def edilir. Nasıl? Ve huve mundafin bi enne tevakkufe tafsiliyeti ala ma zukire. Yani tafsili delillerin müreccihatlara ve sıfatın müçtehidine tevakkuf etmesi hangi cihettendir? Min haysu tafsiluha el mufidu lil ahkam. Ahkamları fayda verme cihetindendir. Yani ahkamları ifade etme cihetindendir. Evet. Ve min beyne tevakkuf tafsil ala ma zukire min haysu tafsiluha el mufidu lil ahkam. Evet. Ala bir de şu var. Enne enne tevakkufa ala sıfatil müçtehidi enne tevakkufaha bu Bu icmali delillerin diyor, icmali tevakkufaha bu ha şeye gider, zamir. İcmali delillere gider. Diyor hazaradun ala delil musannifi salisi. Musannif demişti ki, musannif ne neyi ne yapmıştı, iddia etmişti? Demişti ki e, bunları usul kitaplarında zikretmeleri, yani müreccihat ve sıfat-ı müçtehid usul kitaplarında zikretmeleri e, usulün bunlara tevakkuf etmesidir. E diyor yok. Evet, buna itirazlı yani. Sanki ona buna reddediyor. Diyor ki ala enne tevakkufu ala sıfat-ı müçtehidi min haysu min zalike, yani bu hale kevnihi bu sıfat-ı müçtehide min zalike, yani müreccihat ve sıfat-ı müçtehiden olması hasabıyla onlardan on, bu min ba'diyeti ifade ediyor. Yani onun ba'dıdır. Yani müreccihat ve sıfat müçtehiden ba'dıdır. E, öyledir. Diyor bunlara tevakkufu min haysu husuluha lil mer'i. E diyor bu kişiye, yani o müçtehide hasıl olma cihetindendir. La marifetuha. Evet. O yani bu demek ki müçtehidin sıfatları o kişide bir fiil husul olacak. Değil ki onu bilecek. La marife zaten bunu söylemişti önceden. Hani ve bil şurada söyledi. Ve bil müraccihat İmam Mahalli Şeriat'ta demiş ki ey bi marifetiha ala enne tevakkuf ala sıfat müçtehid min zalike min haysu tafsiluha min haysu husula lil mer'i la marifetuha. E diyor bu bir fiil kişide hasıl olacak. Değil ki o bir kişi onu bilecek, o müçtehidin sıfatlarını bilecek. Belki o kişide bir fiil bu sıfatlar e, olacak yani. Vel mu'teberu fi musammel usuliyyi marifetuha. O zaman cihetler değişti. Demek ki usulülüğün tarifinde muteber olan marifeti, onu bilmesi. Hani de, ne demişti? Vel usuliyyu el arifu biha demiş değil mi? Tarif ederken vel usuliyyu el arifu biha ve bi turuki isfadetiha ve bi turuki müstefidiha. Bak demek ki marifet oradan muteberdir. La husuluha de ki husul olacak. Kema tekaddeme kullu zalike. Bunların her biri ne yaptı? Geçti yani. Ne yapıyor? Musannafa böyle itiraz ediyor İmam Mahalli. Ve bil cümle, yani hulasa, yani sözün hulasası, fezahirun enne ma'rifeted delailil icmaliyetil mezkureti fil kutubil hamseti, bu beşinci kitapta zikredilen icmali delillerin bilinmesi la tetevakkafu ala ma'rifeti şey'i minel müreccihati ve sıfatil müçtehidi. Bu, bu icmali deliller müreccihat ve müçtehidi sıfatlarına tevakkuf etmez, bağlanamaz.
Bu muraccahat ve sıfat-ı müçtehit de el ma'kudi leha bunlar için akdedilmiş el kitabanil bakiyani. Diğer hams, kütüb hamseden dışında iki kitap bu bab için yapmıştır, akdedilmiştir, konulmuştur diyor. Likevniha çünkü bu müçtehit ve e, müçtehit sıfatları ve müraccahatlar likevniha minel usulidir. Çünkü bunlar usuldandır. E, usuldan olduğu için bu bunlara ne yapmıştır? İki e, kitap e, yani iki e, konu ne yapmış? Bu e, akdedilmiştir. Fes-savabu ma sana'u min zikriha fi tarifeyhi ke en yukal. Evet. Diyor doğru olan bu e, sıfat-ı müçtehit ve ondan sonra müracaatların bu usulün iki tarifinde de ne yapmasıdır? Zikredilmesidir. Nasıl? Ken yukal usulul fıkhi usulul fıkhi delailul fıkhil icmaliyetu ve turuku istifadetiha ve müstefidi cüz'iyatiha. Bu böyle deseydi yani. Yani doğru olan İmam e, Subki'nin e, böyle söylemesiydi. Vakile marifet zaten iki, iki tarife göre, yani biz Cumhur'a göre marifeti zaten. Ve la hacete fi tarif ila tarifil usuliyyi ve la hacete ila tarifil usuli usuliyyi bir usulüne tarifine de ihtiyaç yoktur. Lil ilmi bihi min zalike. E, çünkü bu e, bu tarif bilinmiştir. Lil ilmi bihi ve la hacete niçin lil ilmi bihi yani bu usulün tarifi bilinmiş. Min zalike hani min tarifil usul. Zaten usulün tarifinde biliniyor bak. Usul neydi? Delail-i fıkhil icmaliyet ve turuku istifadetiha ve müstefidi cüz'iyatiha. Evet. Ve ama kavlu mutekaddimu e dedi peki usulünün tarifinde e, niçin usulün tarifinde niçin bu şeyi zikretti? Yani İmam Subki usulü tarif ederken vel usulü el arif biha ve bi turuki istifadetiha ve müstefidiha. E diyor ve delil getirirken demişti ki e, usul alimleri el fakih el müçtehid. Fakih müçtehid ile yani fıkıh kendisine tahakkuf eden bir şeyle ne yapmış, tarif etmiş. Öyle bir delil getirmiş. O delile de itiraz ediyor şimdi İmam Mahalli.
Ve ma kavluhumul mutekaddimu el fakihu el müçtehidu ve keza aksuhul ati min kitab-ı içtihad, yani el müçtehidu el fakih, o içtihad babında gelecek. Diyor fel muradu bihi, edir buradan murad nedir? Beyanul ma sadaki. Yani fertler murattır. Demek ki fakihe şamil gelen, yani kendisine fakih denilen ona müçtehit de denilir. Diyor, maksat budur. Yani maksat bu fertlerdir. Yani mesela Zeyd'e fakih diyorsak ona müçtehit ederiz yani. Onu kastediyorlar. Demek ki fel muradu bihi diyor, o şeyden murat yani bu bihi bu kavullarından, yani onların sözlerinden bu bihi kavula gider. Fel muradu bihi, şu bihideki zamir kavula gidiyor. Nedir o bunların sözündeki yani el fakih müçtehid? El ma sadak. Beyanul ma sadaki. Tabi haşiyede o el ma sadak söylüyorlar. Ben şimdi haşiye fazla girmek istemiyorum. Orada bunun terkibini yapıyorlar. Ey ma yasduku aleyhil fakihu ve huve, Allah bu ve huve de vav da olmayacak. Çünkü ma yasduku aleyhil fakihu huve ma yasduku aleyhil müçtehid. Yani bu haberdir. Mübteda haber. Evet. Bu vav, şu buradaki şu vav yanlıştır ben nuskada. Ey ne demek? Ma yasduku aleyhil fakih. Fakihin şamil geldiği, sadık geldiği, yani fakih denilen kişiye ve huve ma yasduku aleyhil müçtehid. Müçtehit de ona söylenir. Müçtehit de ona sadıktır. Ona şamildir yani. Sadakalen ona şamil gelir. Demek Zeyd'e, mesela misal Zeyd'e biz fakih diyorsak ona müçtehit ederiz. Maksat budur. Fertlerdir. Vel aksu, e, bir de vel aks. Mesela ma yasduku aleyhil müçtehidu ma yasduku aleyhil fakih. Kime müçtehit dersek ona fakih de deriz diyor. Vel aks. Yani de ve bil aks. Bazı nuskalarda, ben nuskada ve bil aksi, yani vel aksu sabitun ya da o zaman burada vel aksu dersek o zaman bir haber takdir. Vel aksu sabitun. Dedik burada murat beyanul masakat, fertler murattır, efratlar murattır. De ki mefhum murattır. La beyanul mefhumi. De ki bu fakihin mefhumu müçtehidin mefhumudur. Çünkü diyecek ki ikisinin mefhumları ayrı ayrıdır. Ve in kana huvel aslu ya da huvel asle, bu e, huve zamirü şen yaparız. Damirül fasl yaparız. Bu da e, cumhura göre nasb ederiz. Ve in kana huvel asle fi tarifi, çünkü tarifi asıl olan mefhumlar, mefhumları ne yapmaktır? Beyan etmektir. Niçin buradaki mefhum beyanı murat değildir? Çünkü liyene mefhumehuma muhtelifun. Çünkü fakihin mefhumu, fakih nedir? El alemu bil ahkam. Müçtehit nedir? Müçtehit kime deniyordur? Kendi gücünü, var gücünü ha, şey yapıyor ki delilleri ne yapsın? Çıkarsın. Bak mefhumlar farklı farklıdır. Öyle diyorlar şerhlerde.
Bak iz mefhumu fakihi el alim bil ahkam şeriatil ameliyeti. Ama ve mefhum müçtehidi el mustefrigu vus'ahu fi tahsili zannin bi hükmin. Evet. Fela yasihu tarifu ahadima bil ahar. Madem öyle mefhumları değişik ise e, sen e, fakih e, ne yapamazsın? Fakih müçtehidle tarif edemezsin. Ve la hacete ila zikrihi. Ve la hacete ila zikri. Şimdi ayrıca bir başka bir şey daha söylüyor. Ve la hacete bu şeyin üzerine atıftır. Hani neredeydi o? Ve la hacete yukarıda mı geçti? Heh, ve la hacete. Bak bunun üzerine atıftır. Ve la hacete şu buradaki ve la hacete. Ve la hacete ila zikrihi diyor. Ve la hacete ila zikrihi buradaki zikrihideki de zamir nereye döner? Bu e, mefhuma döner yani. Lil ilmi bihi. Çünkü o mefhum da anlaşılmıştır. Min tarifel fıkıh. Fıkhın tarifinden zaten anlaşılıyor. Vel içtihad. Hem fıkhın hem de içtihadın e, tarifinden o mefhumlar anlaşılıyor. E zaten sen kalkıp da o mefhum cihetinden bunları tarif etmene gerek yok diyor yani. Ve la hacete ila zikrihi lil ilmi bihi min tarifel fıkhi vel içtihad. Yani fıkhın tarifinden de içtihadın tarifinden de zaten bu ikisi anlaşacak. E sen kalkıp da fakihi müçtehitle mefhum cihetinden diyor tarif etmene gerek yok. Eğer oradan o murasa. Yani ey, ey zikri mefhumul fakih vel müçtehid. Lizalike lil ilmi bihi mimma zukire. Evet. Yani dediğimiz gibi buradaki zikrihi ve la hacete ila zikren bu mefhum. Yani hem fakihin de hem müçtehidin sen kalkıp mefhumlarını zikretmene gerek yok diyor. Zaten biliniyor. Fıkhın ve içtihadın tariflerinden biliniyor. Diyor fema tekaddeme geçmiş olan fema tekaddeme mübteda diyor fema tekaddeme min ennehum ma kalu el fakih el ilmil ahkami ila ey ila ahirihi yani bunun devamını devamı var. Diyor o hani onlar demişlerdi ki fakih böyle tarif etmemişler el alim bil ahkam bu lizalike yani lil ilmi bihi evet. Lil ilmi min tarifil fıkhi diyor fıkhın tarifinden zaten bu anlaşıldığından dolayı fakihi fakihi el alim bil ahkam diye ne yapmamışlar? Tarif etmemişler. Zaten biliniyor zaten. E biri dese ki bazıları zaten tarif etmiş. E demiş o tarif etmesi o zımnen anlaşılan şey ta, e, tasrihan da söylemektir.
Ala enne ba'dahum kâlehu, yani demişler ki el fakihu el alim bil ahkam tasrihan bima ulime iltizamen, yani iltizamen anlaşılan anlaşılan şey sarahaten söylemektir. Yoksa e, onu tarif değildir yani. Anlaşılması için tarif etmemişler. Ya belki açığa kavuşmak için böyle yapmış, tarif etmiş. Ha şimdi fıkıh burada tarif edecek. Demek ki İmam Subki Hazretleri usulü fıkhı Delailül Fıkhil İcmaliye diye tarif etti. E, Cumhur'a muhalefet etti. Ama bir de ayrıyeten Cumhur usulü de ne yapmamış, tarif etmemiş. E, İmam Subki ayrıyeten bir de usulü ne yaptı, tarif etti. E, İmam Mahalli Hazretleri İmam Subki'nin yaptığı bu e, tariflere itiraz etti. Yani hak olan Cumhurun yoludur. Diyor Cumhurun yolundan keşke ayrılmasaydı diye ne yapıyor? İtirazlarını sürdürüyor, söylüyor yani. Ve ahir davana enelhamdülillah rabbil alemin.